Birdenbire sebepsiz bir teessüre kapılıyor. Ne olduğunu kimse anlayamıyor. Artık hiç kimseyle konuşmuyor. Gittikçe eriyor, bitiyor ve vefat ediyor. Ne olduğu anlaşılmamıştır. Bir kabz hali. Tasavvufta buna kabz hali denir. Hayatında iki kez bu bunalıma düşmüştür. Birinci kez düştüğünde yirmili yaşlardayken Konya'daki büyük Mevlevi şeyhinin manevi himmetiyle kurtulmuş ve şairlik başlamış. İkinci kez aynı hali yaşayıp bu defa ahiret alemine göçmüştür Şeyh Galip. Hüsnü Aşk'ı anlatıyordum. Bir tasavvuf yolcusunun gönlünü hakka çevirinceye kadar yaşadığı ruhani haller sembolize edilir. Hüsnü Aşk'ın teması bundan ibaret. Yola giren bir sufinin fenafillahlık makamına ulaşıncaya kadar başından geçen manevi haller, batini haller sembolize edilmiş hikayeler halinde bize anlatılmış. Ve bunu anlatırken de kendisi eserin sonunda çok haklı bir fasıl açar. Fahriye-i Şairane.
Ş- Eserin en kıymetli bölümü.
Evet, evet.
<laughs>
Şimdi genelde fahriyeler kasidede olur. Burada Mesnevi'nin sonunda e, bitirmiş, yirmi altı yaşında böyle bir eser kaleme almış. Yerden göge haklıdır.
Farkında ne yaptı, ne yaptığının da farkında.
Evet, yerden göge haklıdır. Tarzı selefe takaddüm ettim. Bir başka lisan tekellüm ettim. Gencine de rahı nev gözettim. Ben açtım ol genci, ben tükettim. Esrarını Mesnevi'den aldım. Çaldım, veli mal-ı miri çaldım. Fehme, fehmetmeye sen de gayret et. Ol gevheri bul da sirkat et. Zannetme ki şöyle böyle bir söz. Gel sen dahi söyle böyle bir söz. Uzatma engüşti hata öyle. Beş beytine bir nazire söyle. İndem şair menem diğer nist diye bitirir. Çok haklı bir övünmeyle. Evet. Şairlerdeki övünme ayrı bir bahis. Buna bir program harcanabilir. Övünmenin alt yapısına, alt ruhi katmanlarına inmemiz lazım. Şairin övünmesi bildiğimiz enaniyet değildir. Peygamber müsaade etmiştir.
Evet.
Şairin övünmesi böyle bir şeydir. Övünmeyen şair de yoktur. Merhum Necip Fazıl'ın e, yani büyük bir ömrünün büyük bir kısmını Necip Fazıl'da geçirmiş öğrencisi, benim bir büyüğüm olarak Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde on bir sene beraber aynı odayı paylaştığımız bir abimiz var. Bekir Oğuz Başaran. Buradan selam olsun kendisine. Ondan duymuştum. O birinden naklen mi anlattı yoksa kendisinin mi başından geçmiş? Bu noktayı çok iyi hatırlayamıyorum. Bir bayram günü üstadın ziyaretine gider gencin birisi. Bu Bekir Bey'in kendisi de olabilir ya da birinden naklen de anlatıyor olabilir. Giderken yolu sahaflardan geçer. Sahaflarda da bir İngilizce kitap görür. Kitabın